Herkese merhaba. Ee, yepyeni bir videoyla daha karşınızdayım. Bu videoda yine kutulu set inceleyeceğim. Bu seferki kutulu setimiz Ötanazi Okulu. Ve e, <laughs> linç gelecek hissediyorum ama yine tabii ki de kitap hakkında hiçbir fikrim yok. Sadece e, aldım. Evet. Bunu umarım annem ve babam <laughs> izlemez. Hadi yani yine siz izleyip linçlesiniz okey. Anne falan izlerse büyük ihtimal bana yeni kitap almayacak. Neyse. Kitabı ilk açtığımızda bizi posteri karşılıyor. Tabii inşallah. Umarım görünüyor. Şöyle en arkaya kadar getireceğim. Çünkü kameram her zaman dediğim, yani az önceki videoda dedim. Kameram ters. Yani ters değil. Arka kamerayı kullanıyorum. O yüzden ne kadar görünüyor ne kadar görünmüyor bilmiyorum. Ben şöyle göstereyim. Üzerinde de şey yazıyor. Tüm ışıklar söndüğünde bir ışık aradım. Gördüğüm tek ışık pencereme yansıyan ay ışığı ve gö- göğsümdeki bıçağın pırıltısı. Evet, konuşamıyorum. Ben bir tek cümle kuramamak değil, konuşamıyorum da. Bence bu normal değil. Artık normal olmamaya başladı bu. Katlayabilirsem. Nasıl katlıyordum ben az önce? Şöyle, şöyle, böyle. Harika, yaptım. Sonra çiçek takvimim var. Kitabın içinden geçen bir şey sanırım yine. Evet öyle, çünkü yazarı öyle demişti. Hafızam böyle <laughs> gidip geliyor. Böyle çiçek takvimim var içinde. Ee, tabii ki de ilk olarak kendi doğduğum ayın çiçeğine bakacağım. Bir kamelyanın hırçın dalgalarında. Ee, hemen diğer ayları okuyayım. Belki siz de hangi aya hangi çiçek olduğunuzu yorumlara yazarsınız. Size kalmış. Ocak, bir gülün birliği ve dostluğunda. Şubat, bir defnenin görkem ve gösterişinde. Mart, bir açelyanın ölçüsü ve dozunda. Nisan, bir gerberanın ilk aşkının sırlı, sırtlarında. Gerbe, gerberan diye bir çiçek mi var? Evet, bunu da öğrendim. Umarım yanlış okuyorumdur. Çünkü ben böyle bir çiçek olduğunu bilmiyorum. Mayıs, bir ayçiçeğinin yoğun güç ve zaferinde. Haziran, bir petunyanın kurnazlığında. Evet, bunu da bilmiyorum. İki çiçek çıktı bilmediğim sadece. Güzel. Temmuz, bir sümbülün kıskançlığında. Ağustos, bir akasyanın gizli aşkında. Eylül, bir sütenin inancında. Ekim, bir kamelyanın hırçın dalgalarında. Kasım, bir orkidenin zerafetinde. Aralık, bir gelincin naif kırılganlığında. Evet, sadece burada bilmediğim iki çiçek var. Öğrendik. Bu da yine kültürlü bir video oldu. Umarım siz de bir şeyler, sizin de bilmediğiniz çiçekler var mıdır bilmiyorum. Niye? Nasıl bilebilirim ki? Tamam, bunlar da üç tane böyle karak alıntı kartı. Ben buradaki görüntülerini daha çok seviyorum <laughs> alıntılardan çok. Şöyle nasıl görünüyor bilmiyorum. Hiçbir fikrim yok. O yüzden biraz sallamasyon gösteriyorum böyle. Hemen okuyalım. Ölüm herkesin ortak korkusuydu. Kimilerine yaşadıkları az gelirdi, kimilerine ise fazla. Ancak ölüm gelip onları bulduğunda hepsinin tek bir ortak bahanesi vardı. Daha çok erken.
Her şey acını, acımı sahiplendiğinde başladı. Evet, beni sevmeye ilk acımdan başladı. Geriye dönme şansı olsaydı beni hiç tanımamalıydı ileride. Henüz bunu bilmiyordu. Var ya, <laughs> var öyle insanlar benim hayatımda da. Bu da ayrıcı, kitaptaki ayrıcı. Oysa ki aşkın en güzeli kitaplarda olanıydı. Saf, temiz ve el değmemiş masumiyetin heyecanı vardı o aşk, o aşklarda. Değil mi? Doğru okudum. Evet. Ee, bu söze katılmıyorum çünkü benim okuduğum kitaplar benim genellikle psikolojimi seviyor. O yüzden özellikle de aşk, böyle dram psikolojili, dram aşklarında, dram aşk değil mi? Evet, dram kitaplarında orada yaşanan aşklar benim psikolojimi seviyor. O yüzden buna katılmıyorum. Kitaplardaki aşklar evet güzel ama psikolojiyi öldürüyor. Bu da yine defterimiz. Ben bu arada az önceki videoda yazarı ve yayın evini söylemedim. Bu videoda da şu anda aklıma geldi. O yüzden söyleyeyim. Maral Atmaca. Nedense Meral diye okuyasım geldi ama Maral. Güzel isim. Ben bunu bir kitapta <laughs> kullanıyorum. Böyle içinde çiçekler var. Şuralarında böyle çiçek şeyleri göstermiş. Şöyle gösterebilirim inşallah. Buralarda boş. Geldik kitabımıza. Kutuyu da şöyle koyayım güzelce. İnşallah düşmezsin. Teşekkür ederim. Ötanazi Okulu. Arka kapağı böyle, ön kapağı böyle. Ben ön kapağını sevdim. Bence hani ya çok güzel detayları falan. Ama detay konusunda en sevdiğim kitap tabii ki de Sokak Nöbetçileri ve Kalıntı ve arkamda gördüğünüz <laughs> diğer kitaplar. Hemen arka yazısını okuyalım. Hem siz hem de ben kitabın <laughs> konusunun ne olduğunu çözeyim. Kimi ruhlar masumiyetin kokusunda çiçek açacak, kimi ruhlar ise günahın tortusunda solmaya yüz tutacaktır. Yeşil olmaması gereken bir ailenin, hayatın ve okulun içinde yaşam mücadelesi vermektedir. İdam mahkumlarının içinde yer aldığı ötenazi okulu gibi karanlık bir okulda hayata tutunmak, Yeşil için hiç kolay değildir. Sırlarla dolu bir kalbin taşıyıcısı olmak, olmaya zorlanan Yeşil'in kalbi birçok kişi tarafından istenmektedir. Bu kişilerden biri de bizzat öz babasıdır. Babası Yeşil'in kalbi için okula gizemli bir suikastçı gönderdiğinde işler daha da kızışmaya başlayacak. Yeşil, Yeşil için bu korkutucu savaşa, savaşta galip gelmek beklediğinden çok daha zor olacaktır. Fakat unutulmaması gereken bir şey vardır. Önemli olan ölüme gönüllü olmak değil, ölümün bile ötesine geçen bir cesarete sahip olmaktır. Evet. E, Maral Atmaca'nın asla ismini doğru söyleyemiyorum. Niye? Umarım ya lütfen beni <laughs> linçlemeyin. Söyleyemedim. E, Yarala Sar kitabı var. Dört kitaplık bir seri. Onu da ay başında maaşımı aldığımda alacağım. Çok mutluyum.
Yani normalde bu kadardı. Başka, ha, Ephesus Yayınları'nın ben yine ilk kutu tanıtımı, kutu incelemesi yaptığımda bakmıştım. Şey yazarım alta, orada da yazmıştım alta. Bu videonun altına da eklerim açıklama kısmına hani alabileceğiniz siteleri falan. Ama şöyle bir eleştiri yapmak istiyorum. Hani evet belki piyasadan çok hani bu işlerin içinde olmadığım için pek bir şey bilmiyorum. Ama ben de bir okuyucu olarak şu yorumları söylemek istiyorum. Ee, çok fazla kişi artık kutulu set çıkarmaya başladı. Yani popüler, popüler olmayan hiç fark etmiyor. Yeni çıkan yazarlar bile ilk çıkardıkları kitabı kutulu setle sunmaya başladılar. Evet, bunlar çok cazip bir şey yani albenisi olan kitaplar, kutular. Ama kutulu setler çok pahalı oluyorlar. Ve aynı şekilde kutulu setler pahalı olunca kitapları ciltli ve ciltsizleri de pahalı oluyorlar. Ve Bookstagram sayfasına sahip olarak ve diğer Bookstagramlardan görerek ben de almak istiyorum. Ve ben de alıyorum ama bu benim durumum olduğu için. Ama beni takip edip de alamayacak durumda olan insanları biraz düşünmemiz gerekiyor. O yüzden bence her önüne gelen kutulu set çıkarmaktan vazgeçmeli. Tabii bu yine benim fikrim, kendi şahsi fikrim. Ee, uzaktan olaya uzak bir gözle bakmaya çalışıyorum. Çünkü ekonomimiz iyi değil. Herkesin bunları alabilecek maddi durumu yok. Ha, buna benim maddi durumum var diye bunu benim ses çıkarmayacağım anlamına gelmiyor. Ben dünyanın en zengin insanı da olsam hiç fark etmez. Ben bu durumlara gene ses çıkarırım. Ee, bence kutulu setten ziyade nasıl şu anki kitapların maliyeti düşürülebilir onlar tartışılmalı. Kutulu setin içine ne konulacağından ziyade. Çünkü mesela bazı yazarlar biliyorum kitaplarının fiyatını düşürmek için cep boylar çıkarttı ki bunu en büyük örnek Zeynep S, N G Kabal, Emre Gül, hani şu anda bunlar benim bildiğim kutulu cep boy çıkaran yazarlar. Ama bazı yazarlara bakıyorum, isim vermeyeceğim. Ee, kutulu setin içeriğine daha fazla ne ekleyip fiyat arttırabiliriz peşindeymiş gibi geliyor bana. Ama tabii bu dışarıdan bir gözle baktığım için. Hani belki işin içinde belki de e, mesela birkaç yazar var. E, kutulu setin fiyatı azalması için kağıda başka şeyler yapıyorlar. Hani kaliteden kısıyorlar ama hiçbir iş, işin içinde olmayarak söylüyorum. Bence kutulu setlerle ya da işte özel çantalar, bez çantalar, rozetler, ayraçlar, onlar bunlarla parayı arttıracağımıza cep boy yaparak ya da başka şeyler üreterek kitapların fiyatını düşürmeliyiz diye düşünüyorum. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz? Belki bana hak veriyorsunuz, belki hak vermiyorsunuz ama bu benim kendi düşüncem. Evet, ben bu kutulu setleri alıyorum çünkü ben bir Bookstagram hesabım var ve Bookstagram hesabımda e, kendime göre göstermek ve sunmak zorundayım. Ve evet, söylediğim gibi e, öyle evet aman aman şahane bir mali gelirimiz yok. Ama e, her ay kendime bir bütçe ayırabilecek kadar hani maaş, annem ve babamın maaşlarından bir bütçe ayırıp kendi kitaplarıma, kendi zevklerime bir bütçe ayıracak kadar bir maddi durumumuz var. Her neyse, şu ana kadar beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.